Selamlar, ben Uğur Balaban. Teos Grup ve Rota Fisher markasının sahipleriyiz. 15 yıldır Teos'ta Seferihisar Sığacık bölgesinde tekne restorasyon ve yenileme bakım onarım merkezi işletiyoruz. Ve yaklaşık 4 yıldır da Rota markasının sahipliğini yapıyoruz. 2,5 yıldır da yeni Rota Fisher teknelerinin imalatlarıyla uğraşıyoruz. Geçen sene İzmir'de ilk defa denenen tekne ve yat fuarcılığı Outdoor Camp Karavan fuarıyla birleştirilmişti. Ve teknelerin gelip gelemeyeceği, burada böyle bir fuarın olup olamayacağı denenmişti. Geçen seneki sonuçlardan sonra İzmir Fuarcılık'la beraber, İzmir Fuar Merkezi ile beraber burada yat şovunun da yapılabileceğini, burada teknelerin sergilenebileceği açığa çıkınca burada da tekneler sergilenmeye başlandı. Ve bu sene gördüğünüz gibi İzmir'de çok keyifli bir yat şov ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi şu an fuarda 3 tane teknemizi sergiliyoruz. Bunlardan bir tanesi herkesin çok merak ettiği Rota Fisher'ın hızlı giden bir modeli yok mu dediği ve bu fuarda ilk defa lansmanını yaptığımız arkamda duran Rota Fisher'ın Faster modeli. Yaklaşık 150 beygirlik çift makineyle 50 mil gibi bir hıza ulaşabilen ve tamamen bir oltacı teknesi olan Rota Fisher Faster da bu fuarda ilk kez tanıtıma çıktı. Onun haricinde Rota Fisher'ın herkesin tanıdığı, çok iyi bildiği Rota Fisher 660 modelinin yenilenmiş 2023 versiyonu Rota Fisher Reborn olarak piyasaya çıkan içten takmalı ve dıştan takmalı motor seçenekleriyle burada yeni iki modelimizi siz deniz severlerin takdirine sunduk. Eğer fuardan sonra teknelerimizi ve yeni modellerimizi de görmek istiyorsanız İzmir Seferihisar Ulamış'ta bulunan fabrikamıza, üretimhanemize ve showroomlarımıza mutlaka sizleri bekliyoruz. Selamlar denizci dostlarım. Şimdi içine gireceğimiz tekne Rota Fisher'ın 2023 modeli olarak yeniden dizayn edilmiş ve yeniden tasarlanmış Rota Fisher Reborn modelidir. Bu modelimiz çok iyi tanınan, kendisi de Rota Fisher grubunun üyelerinden olan Hakan Hilmi Kavaklıoğlu için yapılmış ve fuarda da sergilediğimiz bir üründür. Kendileri tekneleriyle eski model Rota Fisher'la epey bir Yunan adaları turları yaptığı için Rota grubunda çok etkin bir denizci olarak tanınır. Şimdi de kendisi yeni model Rota Fisher'la tekrardan bir Türkiye turu planı yapmaktadır. Şu an içinde bulunduğumuz tekne kendisi için tabii ki de bazı opsiyonel donanımlar yüklenmiş olup ama gövde ve motor hacmi olarak standart üretimlerimizden bir tanesidir.
Görmüş olduğunuz teknemizin toplamda gövde boyu 7.60'tır. Arkadaki dinlencemiz de dahil olmak üzere genişliğimiz de 2.62'dir. Bu teknenin toplamda 86 litrelik su tankı, 75 litrelik pis su tankı ve gene 86 litrelik mazot tankı bulunmakta. Teknemizde bulunan tankların hepsini polipropilen denilen tekne ve yat imalatında en üst düzey kalitede kullanılabilecek bir tank malzemesi olarak kullanılmıştır. Bu malzemenin en büyük özelliği bakteri yapmaz ve koku geçirmez olmasıdır. Bu da durgun sulardaki lejyonella ve mazot tanklarındaki mazot bakterisi dediğimiz olayın olmasını engellemektedir. Teknemizin içinde şu an bulunduğumuz teknemizde 16 beygir ile 30 beygir aralığında motor seçeneklerimiz bulunmakta. Bu motorların içerisinde şu an kullandığımız 29 beygirlik Yanmar ve 30 beygirlik Beta Marine seçenekleri ile iki markayı kullanıyoruz. Bu motorlarla teknemiz toplamda 9,5 millik bir hız yapmakta. Top speed olarak 9,5 mil, seyir sürati olarak da 7,5 mil yapmakta. 7,5 mil aralığında da toplamda 2 litre gibi bir mazot tüketimiyle şu an sınıfının ve segmentinin en ekonomik teknesi olarak piyasada isim sürdürmekteyiz. Evet sevgili denizci dostlarımız, gene Rota Fisher Reborn teknemizde her zaman anlattığımız gibi güvenlik ve denizlerdeki seyir açısından pratikliği ele aldığımız konulardan bir tanesi de teknemizdeki kontrol panelimiz, yani dashboard'umuz. Görmüş olduğunuz bu dashboard'taki aksesuar ve ürünlerin hepsi tamamen kendi fabrikalarımızda, kendi ustalarımız ve mühendislerimiz tarafından tasarlanmış ve imal edilmiştir. Şu an teknemizdeki göğüs panelimizde bulunan sigortalarımızın hepsi termik sigortadır. Yani teknede başka bir cam sigorta ya da çivi sigorta bulunmaz. Ki bu da hava sert olduğunda herhangi bir sigorta durumu sigortanızı attığında buradan tekrardan düğmeye basar gibi basarak tekrardan ürünleri çalıştırabilmeniz için çok önemli bir unsurdur. Görmüş olduğunuz üzere Rota Fisher Reborn teknemizin şu an kamera kısmındayız. Kameramızın içinde sancak ve iskele tarafı tekabül eden mobilyalarımız artık görmüş olduğunuz gibi bu şekilde imal edilmektedir. Teknemizin baş kamerasında yatağımızı kurmadığımız zamanlarda burada da 4 kişinin oturabileceği gibi bir grup oturma grubu yaratılmaktadır. Arzu ettiğiniz takdirde aradaki aksesuarları kullanarak burayı 1.65'e 2.05'lik bir yatak haline çevirerek burada da çok konforlu bir şekilde iki yetişkin bir çocuğumuzu misafir edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere 2023 Rota Fisher Reborn modelimizin şu an ön güneşlenme alanında güvertesinin üstündeyiz. Görmüş olduğunuz üzere ön güverte bölümünde iki kişinin yatabileceği şekilde bir güneşlenme alanımız mevcuttur. 55'e 55 bir hatch'imiz ve güneşlenme minderi kullanımında gene tamamıyla kapanabilen minderlerle beraber hareket edebilen bir güneşlenme minderi opsiyonumuz bulunmakta. Aynı zamanda teknelerinizi bulunduğunuz veya da bağlanmak isteyeceğiniz limanlarda herhangi bir şekilde baştan kara yapmak isterseniz diye gene standartımızda olan baştan kara platform Olarak standart donanımımızda bunu da sizlere sunmaktayız. Arzu ederseniz bunun içinde marine guide'larınızı ya da minkotalarınızı da bu platformun üstüne bağlayarak teknenize zarar vermeden, ekstra delikler açmadan da teknenizde marine guide kullanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere teknemizin hardtop kısmında gayet güzel ve geniş bir alan yaratmış bulunmaktayız. Bunun amacı da teknemizin tamamen elektrik motoruyla dizayn edilmiş olmasıdır. Görmüş olduğunuz üzere bu güneş panellerinin 1400 Watt'a kadar hardtop'umuzun üstüne güneş panelleri yükleyip 20 kW'lık bir elektrik motoru ve toplamda 20 kW'lık bir batarya sistemiyle teknemizi elektrikli bir tekneye, yani bir çevreci tekneye dönüştürebiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz ürünümüzü bu sene ilk defa bu fuarda tanıtımını yapıyoruz. Her zaman herkesin sorduğu gibi Rota Fisher'ın daha hızlısı, daha balıkçı olan bir versiyonu yok mu demişlerdi. Biz de sizler için bu versiyonumuzu da yarattık ve bu fuarda sizlerin sunumuna getirdik. Görmüş olduğunuz teknemiz oltacı ve balıkçı bir tekne olup 2 adet 150 beygirle toplamda 300 beygirlik dıştan takma motor seçeneği bulunan, minimum 115 beygir, maksimum 300 beygir motor kullanabildiğimiz open offshore bir teknedir. Center console tuvalet olarak geçmektedir. Teknemizin en büyük özelliklerinden bir tanesi ise 150 beygirlik çift makineyle 50 mil gibi güzel bir rakamlara ulaşabilmesidir. Yine teknemizdeki opsiyonlardan bahsetmemiz gerekirse teknede baş tarafta ve arka tarafta kullanabileceğiniz hareketli bir masa sistemi aksesuarı, aynı zamanda teknenin arka tarafında balıkçılık koşullarına göre sizin seçebileceğiniz farklı koltuk opsiyonları bulunmaktadır. Bizim bu teknemizde seçtiğimiz koltuk opsiyonumuz duvardan açılabilen seyyar bir koltuktur. Aynı zamanda isterseniz box şeklindeki koltuklarımızı saklama alanları olarak da kullanabileceğiniz farklı modeller bulunmaktadır. Yine teknemizde farklı aksesuarlarımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi teknelerde en çok problem olan yem ve yem kesme olayı, teknelerimize en çok zarar veren ya da bunlar için aksesuar bulunamamaktan dolayı masalarımız kullanılmaktadır. Biz bu teknemiz için kendi yem kesme tahtalarımızı yaptık ve bunları da aksesuar olarak sizlerin kullanımına sunduk. Aynı zamanda buradan geldiğimizde tekrardan bu aksesuarlarımızla ilgili sizlere gene güzel bir şey göstermek istiyorum. İstediğiniz zaman diğer aksesuarları birbirleriyle matchleyebilmektesiniz. Usturmaçanızı kullanabileceğiniz, görmüş olduğunuz bu aksesuarları istediğiniz gibi yer değiştirebilmekte.
Teknemizin dashboard'una gelirsek, görmüş olduğunuz teknede 2 adet 150 beygirlik Honda Marine motorlarımız bulunmakta. Bu motorlarımız GPS takip sistemli olmaktadır. Aynı zamanda bunlara bir akıllı flap sistemi eklenerek tekne seyir halindeyken kendiliğinden trimini yapabilmektedir. Evet sevgili dostlarımız, gördüğünüz üzere teknemizin baş güverte kısmına geldiğimiz zaman burada sizler için yaratılmış uygun bir oturma alanı ve az önce arkada gösterdiğim seyyar masayı burada kullanabilmene opsiyonu ve imkanı sunmaktayız. Aynı zamanda olta attığınızda balık teknenin etrafında dönerken tekneyi 360 derece oltanızla beraber dönebilmektesiniz. Ve bunun için de minder takımını kaldırdığınız takdirde teknenin burnundan baş tarafına oltanızla gene kamışınızla çok rahat çıkabileceğiniz ölçülerde yapılmaktadır. Teknemizin içerisinde bulunan dashboard'un göğsünün altındaki tuvalet kısmı bu tarzdaki teknelerde görebileceğiniz en büyük tuvaletlerden birine sahiptir. Aynı zamanda sizler için içeride bir şey daha göstermek istiyorum. Teknemizin tuvalet kısmında Avrupa'daki teknelerde de görebileceğiniz gibi içerideki duvar kısmımızda bir fermuar vardır. Ve bunun sayesinde teknenizde herhangi bulunan bir donanımsal arıza ya da bunun gibi bir problemle hiçbir mobilyayı sökmeden ya da hiçbir kapağı yerinden çıkartmak zorunda kalmadan arka donanıma istediğiniz gibi ulaşabilmektesinizdir. Evet sevgili rota severler, görmüş olduğunuz üzere tuvalet kabin kısmımızın kapağında ise gene bir kişilik bir oturma yerimiz bulunmakta. Aynı zamanda da lumboz kısmımız da buradadır. Arzu ettiğiniz takdirde seyyar masamızı buraya getirdiğinizde burada keyifli anlar ve güzel öğlen yemeklerinizi burada tabii ki de misafirlerinizle ve arkadaşlarınızla değerlendirebilirsiniz.